Hepinize merhaba çocuklar. Ben geldim. Can bayram ziyaretinde. Okullar açılalı kısa bir süre olmuştu. Can tatilde arkadaşlarını çok özlemişti. Tatildeyken bazı arkadaşlarıyla görüşmüştü. Ama çoğunu okul açılınca görebilmişti. Öğretmenini de çok özlemişti. Can üçüncü sınıfı çok sevdi. Yeni yeni şeyler öğreniyorlardı. Bir yaş daha büyümüştü ne de olsa. Akşam eve döndüğünde annesi onu kapıda karşıladı. Can'a nefis kurabiyeler yapmıştı. Bir bardak süt ve yanında kurabiye yemenin tadına doyamadılar. Bu arada annesi Can'a gününün nasıl geçtiğini sordu. Babası henüz işten dönmemişti. Annesi Can'a altı gün sonra bayram olduğunu hatırlattı. Can bayramı unutur muydu hiç? Bayramda Bursa'ya ninesini ve dedesini ziyarete gideceklerdi. Amcası, yengesi ve kuzeni Zeynep de Bursa'ya geleceklerdi. Can için çok güzel bir bayram olacaktı. Annesi Can'a bayramdan bir gün önce yani Arife günü yola çıkacağız dedi. Can, çok heyecanlıyım anneciğim, bayramı iple çekiyorum dedi. Yolculuk vakti gelmişti. Hazırlıklarını önceden tamamlamışlardı. Zaten Can böyle zamanlarda oldukça aceleci davranırdı. Valizleri arabaya yüklediler. Babası arabanın son kontrollerini de yaptı. Haydi bakalım, herkes hazırsa gidiyoruz dedi. Can, yaşasın diye çığlık atıp arabanın arka koltuğundaki yerini aldı. Yolun büyük kısmını feribotla gideceklerdi. Feribot çok büyük bir gemiydi. Feribota yolcular arabalarıyla bindiler. Sonra arabalarını alt katta bıraktılar. Üst kattaki koltuklu bölüme çıktılar. O kadar çok araba ve insan denizin üstünde gitti ki akıl alacak gibi değildi. Feribottan inince arabalarına geçtiler. Dedesinin evine gittiler. Dedesi ve ninesi evde heyecanla onları bekliyorlardı. Annesi, babası ve Can ellerini öptüler. Uzun uzun sarıldılar. Sohbet ediyorlarken kapı çaldı. Amcası, yengesi ve Zeynep gelmişlerdi. Onlarla da görüştüler. Zeynep Can'ın amcasının kızıydı. Can onu çok özlemişti. Bir yıldır görüşmemişlerdi. Zeynep'le salonun bir köşesinde sohbet ettiler. Can ona aldığı bayram hediyesini verdi. Renkli kalem seti. Çok güzel bir hediye. Teşekkür ederim. Ben de sana bir hediye aldım dedi Zeynep. Can paketi heyecanla açtı. İçinde tuttuğu takımın forması vardı. Can, Zeynepciğim çok güzel. Bunu her oyun ve fiziki etkinlikler dersinde giyeceğim. Arkadaşlarım da çok beğenecekler, eminim. Ben de sana çok teşekkür ederim dedi. Can o gece formasını giyip yattı. Sabah uyanınca da hemen bayramlık kıyafetlerini giydi. Herkes hazırlanmıştı. Can ve Zeynep büyüklerinin ellerini öptüler. Onlar da birbirleriyle bayramlaştılar. Bayramın en güzel yanı aldıkları harçlıklar ve şekerler olmalıydı.
Can bayram harçlıklarınla ne yapacaksın diye sordu. Zeynep bilmem dedi. Hiç düşünmemişti. Oysa Can günlerdir bunu hayal ediyordu. Çünkü yakında bir kız kardeşi olacaktı. Onun için bebek giysileri almak istiyordu. Harçlıklarını biriktirip annesiyle gidip alışveriş yapacaktı. Bayramın ilk günü birçok misafir geldi. Can gelenlere şeker ikram etti. Zeynep ise kolonya döktü. Mutfağa gittikçe cevizli baklava yiyorlardı. Ninesinin baklavası gerçekten de çok güzel olurdu. Bayramın ikinci günü ninesiyle dedesi evde kaldılar. Hepsi amcasının arabasıyla akrabalarını ziyaret etti. Yakın yerdeki arkadaşlarına da uğradılar. Güzel bir gündü ama bir o kadar da yorucuydu. Bayramın üçüncü ve son günü gelmişti. Önce birlikte kahvaltı ettiler. Sohbet öyle güzeldi ki saati fark etmediler. Artık yolculuk zamanı gelmişti. Vedalaştılar. Can ve ailesi İstanbul'a doğru yola çıktılar. Can pazartesi günü okula gittiğinde öğretmen, "Bayramda neler yaptığınızı merak ediyorum. Herkes defterine yazsın. Bir dahaki ders hepinizinkini dinlemek istiyorum" dedi. Can heyecanla yazmaya başladı. Yazarken sanki yeniden o günleri yaşıyordu. Zaman zaman gülümsüyordu. Can'ın öğretmeni Tülin Hanım tüm çocukların yazdıklarını çok beğenmişti. "Aferin, cümleleriniz anlaşılır. Hepiniz çok güzel yazmışsınız çocuklar. Ayrıca iyi bir bayram geçirdiğinize de sevindim" dedi. Sonra da kendi çocukluğundaki bayramları anlattı. Çocuklar nefeslerini tutup dinliyorlardı. Bayramlar ne güzel diye düşündü Can. Bunları yeni tutmaya başladığı günlüğüne de yazmakta gecikmedi. Hepinizi çok seviyorum çocuklar. Sevgiyle kalın, mutlu kalın.